Bugün bayram dostlar, bayramlaşalım. Bayram namazına erken kalkılır, telefonda mesajlara bakılır. Anan baban hep aklına takılır. Bugün bayram dostlar, bayramlaşalım. Gurbette de halın hatrın sorulur. Eşe dosta ziyarete varılır. Gitmeyince büyüklerin darılır. Bugün bayram dostlar, bayramlaşalım. Ramazan'da fitre zekat verilir. Yoksulların umutları dirilir. Yalnızlıktan bunalıma girilir. Bugün bayram dostlar, bayramlaşalım. Yüce Rabbim rüzgarını estirir, tatlı isem dokanıyor kestirir. Gururlanmak sevenleri küstürür. Bugün bayram dostlar, bayramlaşalım. Hayati kimsenin kusuruna bakmadı. Şairliğe ara verdi, o sanmadı, bıkmadı. Ramazan'da açlıktan ıcık sesi çıkmadı. Bugün bayram dostlar, bayramlaşalım. Bugün bayram dostlar, bayramlaşalım.